On Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Evet, şöyle lapa lapa kar yağan bir ekranla sizi karşılıyorum. Bu da kışın karıncanın kapısına gelen Ağustos böceği misali şu anda Hayriye'yi <laughs> görüyoruz ve eve giriyor. Evet, bu bölüm kına gecemiz var. Bu yüzden de ortamı şöyle bir şenlendirdim. Nasıl? Ha. Burada çocuğum niye ağlıyorsun? Tamam, seni şimdi dışarı çıkartacağız. Böyle birazcık ortamı şenlendirdim. Arkayı birazcık süslemeler yaptım falan filan. Yeni bir gelinimiz var. Meryem. Galip'i evlendiriyoruz bu bölümde. Ama bir önceki bölüm tatsız bir olay yaşanmıştı ve Meryem'in ailesi vefat etmişti. Bu yüzden de büyük düğün yapmıyoruz. Şöyle kadınlar arasında bir kına gecesi düzenlemeyi planlıyorum. Önce şöyle şu huysuz kızımızın bir isteklerini yerine getirelim. Şuradan çıkmak istiyor. Yemeği falan yere döktü. Bu ne isyan bu yaşta. Gelinimiz de Meryem uyuyor. İşte böyle bir ortam hazırladım. Şunun şeyini değiştirelim. Müzik türünü değiştirelim. Nereden değiştiriyorduk kız bunu? Heh, burada. Şöyle köy müziği yapalım. <laughs> Yani gönül isterdi ki yüksek yüksek tepelere falan çalsın ama olmuyor işte. Neyse. Meryem hadi kalk kız. Kalk kız, gelin olacaksın sen. Haydi. Burada da Kirazcığım kızcağımızı sakinleştirmeye çalışıyor. Neden bu kadar huysuzsun tatlım? Hadi bakalım biraz Meryem ilgilensin. Meryem'in bu arada bebişimizle arası çok iyi. BC ile arası iyi. Onlar çok anlaşıyorlar. <laughs> Hadi yengecim gel bakalım falan diye. Şimdi sana bir yiyecek içecek bir şeyler var da karnı falan aç onun ama inadından da yemedi yani. <laughs> İnat bak nasıl sinirlenmiş. Ay hadi. Neredesin? Ha, koş. Geldi. Hanimiş benim güzel kızım. Gel bakalım. Birazcık seninle yemek yiyelim. Neden yemek vermedin çocuğa? <laughs> Şu anda benim hiçbir şeyime neden sen uygulamıyorsun? Şunu ha. Evet, içecek bir şey ver madem. <laughs> Babası da geldi. Olay çok büyüdü. Ya babasının görünce nasıl heyecanlanması peki? İşte kız çocuğu ne yapsın? O da hep babaya düşkün. Evet, süt ister misin dedi. O da evet isterim dedi. Peki anlaştılar. Tamam, sorun çözüldü. <laughs> Evet, Beyce'nin problemini ortadan <laughs> kaldırdık sonunda.
Hadi bakalım. İşte sütün. Afiyet olsun. Ay koltuğunda pisliği peki. Sonrasında onu temizlesin olur mu? Evet işte bitti. Şimdi bunu sen çıkart. Sonra da şey yapalım ya, şu masayı bir temizleyelim. Akşama düğün var, böyle pis pis bebek masası olmaz yani. Masayı da burada ortaya aldım böyle. Çünkü orasını düzenleyince masayı koyacak bir yer kalmadı. Ben de onu buraya aldım. Sonrasında tekrar yerine koyarım zaten. Şimdilik dedim ki orada kalsın. Bir şu çocuğu dışarı çıkarsın yoksa yine isyan edecek. Hadi Meryem'cim. Hadi sen şu işlere bir bakıver kızım. Şunları da bir temizle. Haydi bakalım. Meryem'in geçen bölüm babası ölmüştü. Annesini de kaybetmişti ama hangi ara kaybettik onu bilmiyorum. Bir istemede gördük kadını, sonrasında bir daha yok. Ondan sonra babasını kaybettik. Bir alışveriş yapmıştık. Babası orada vardı. Yani aslında düğün alışverişimizi yapmıştık biz. Gelinlik de aldık ama gelinlik giymeyeceğiz. Şöyle küçük bir kına gecesi yapacağız. Aslında Meryem onu da çok istemedi ama Kiraz onu ikna etti. Dedi ki bak yani bu senin hiç unutmayacağın bir anın olacak falan filan diyerek onu ikna etti. Bu yüzden de şöyle kadın arasında küçük eğlenceli bir organizasyon yapacaklar. Birazcık eğlensinler. Şimdi bir yemek faslımız var. Şöyle bir herkes yemeğini yesin. Çünkü herkesin bir karnı aç. Evet Hayriyeciğim, sen de şöyle bir yemeğini ye. Sen de bir hani aradan çık. Sen de acıkmışsın çünkü zaten. Hadi sen de bir başla. 50 tane sen de ile başlamam peki cümlelere. Evet şimdi ana kız bir yemeğinizi yiyin. Bu garibim de yerde kedi yavrusu gibi <laughs> uyuyor. Ay kıyamam sana. Galip işten dönmüş, 108 lira kazanmış. Bırak bu işi gerçekten. Şuradan git 2 tane çiçek satsak bahçeden zaten o parayı alacaksın. <laughs> Ama bu arada 1930'lu yıllara geçtim ben. 1930'lu yıllar bizim yokluk yıllarımız. Bayağı yokluk çekecekleri yıllar. O yüzden büyük ihtimal düğünden sonra falan da Galip'i işten çıkartırım. Çünkü kurallar gereği işten çıkması gerekiyor. Yani işlerini kaybediyorlar ilk hafta içerisinde.
O yüzden onu işten çıkartırız. Tavuklarımız da tek tek gitmeye başladılar zaten. Hepsi yaşlanmışlardı ve ölmeye başladılar. Bakalım nasıl geçinecekler. Paramız bu arada 10.000 smail'in ama onu da azaltmayı <laughs> planlıyorum hileyle. Yani birazcık düşerim çünkü yani bayağı zenginler şu anda baktığında aslında. <laughs> Nasıl bir yokluk yaşayabileceklerini bilemiyorum. Ama onunla bir oynamalar yapacağım. Ne dediler? Hadi hazırlık yapalım. Şöyle bir düğün hazırlığına başlayalım artık. Evet, Galip'le Meryem'in düğünü. Konuklar sadece kadınlar olarak seçiyorum. İşte kardeşlerinin de artık eşleri falan gelecekler. Böyle komşu kadın birkaç tane, onları da çağıralım. Başka erkekleri de çarşıya göndereceğim. Erkekler de evde olmayacaklar. Çünkü Meryem açık bir gelin olacak. Normalde kapalı. Onun da görüşüne saygı duyacağımız için Hatice'yi de aşçı yapalım. Evimizin ablası. Her şeyimize koşan koca yürekli Hatice. İçki falan zaten olmayacak. Ondan sonra müzisyen de olmayacak. Tamam. Evde olacak. Neden tıklayamıyorum? Tekrar mı seçmem gerekiyor? Ha. Lot. Tamam. Evde olacak. İşte bu kadar. Tamam. Evdeki tek erkek Galip olacak. Çünkü damat yani, o da olsun. Şöyle kızımıza bindallı giydirdim. Şu kafasındaki duvan kırmızısını çok aradım. Ama bir türlü bulamadım. Bulduklarım da paralıydı. Maalesef ki bu böyle beyaz. <laughs> Bir bölümde kendi CC'lerimizi kendimizin yaptığı bir bölüm de çekeceğim size. Ama onunla da bunu düzeltemedim. Bunu daha kapsamlı, ayrıntılı programlarda yapıyorlarmış. Ama öğrenirsem onu da göstereceğim. Basit versiyonunu bir bölümde sizinle paylaşacağım. Çünkü hatta 10 yıllarda da bazı elbiseleri, Kiraz'ın ilk elbisesi vardı mesela. Onu da o yöntemle yapmıştım. Size bunu da göstereceğim. Neyse, hadi bakalım kına gecemize dönelim şimdi. Şöyle misafirlerimiz de yavaş yavaş zaten gelmeye başlamışlar. Evlilik törenimiz başlasın. Sims'in işte evlenmesi için. Kızımızın elindeki kınalara dikkat ettiniz mi? Kına da yaktım. Neden? Çünkü kına gecesi. Ama yani yine bizim usulde şöyle avucun içini dolduran, parmaklarını boyayan bir kına bulamadım. Hint kınası vardı, artık onunla <laughs> idare edeceğiz. Şöyle evlilik teklifimizi de ediyor. Yalnız Kiraz'la Fatma hiç anlaşamamışlardı. Fakat Meryem'le Fatma çok iyi anlaşıyorlar. Ama Meryem genel olarak böyle uyumlu, ılıman bir kızcağız. Şöyle yüzüğümüzü de taktık ve evet, harika. Yani şu yoktu. Planda şu yoktu ama neyse artık onu da görmezden geliyoruz. Böyle bir sürü insanın içinde yok yani, bizim örf ve adetlerimizde böyle şeyler yok. Neyse yemekler de hazır. Tavuklarımızdan bir tanesi daha mı gitti? Köşede bildirim geldi ama neyse, pastamız hazır. Pasta yiyelim. Haydi bakalım.
Düğün yok ama pastamız olsun yani, neden olmasın? Şundan. Ya yine mi aynı şey yaşanıyor? Neden? Biz neden bu pastadan hiçbir dilim alamıyoruz? Hah, tamam, şimdi oldu. Evet, pastayı kes dedik. Dın dın dın. Aa, ha, tamam. <laughs> Yay! Evet. İşte pastayı da kestim. Bir bölümde şey vardı. Hangi bölümde o? Sapıttı şu an, oyun bug'a girdi. Galip köşede gördüğüm kadarıyla pastayı Fatma'nın <laughs> ağzına verdi. Oyun bug'ından dolayı burada garip şeyler yaşanıyor. Resmen 10 yıllar challenge'da Aşk-ı Memnu sahnesi bu. <laughs> Yengesine yürüdü resmen. Gel buraya çabuk. Şeyde vardı. Outdoor Challenge'ın düğünü de çok güzeldi. İşte Hector'la birlikte Lucy pasta yeme sahneleri falan çok güzel olmuştu o. Şimdi kına gecesi. Yüksek yüksek tepelere çaldığını farz edin <laughs> arka fonda. Bu dans neden bilmiyorum ama etrafına dönmeyecekler için böyle bir şeyler oldu. Fatma da zaten şaşkınlık içerisinde onu izliyor. Onu izlemiyormuş. Amacı başkaymış. Galip'i bekliyormuş o. <laughs> Evet. Böyle yüksek yüksek tepeleri daha önce duymuş muydunuz? Ya da şey mi acaba bak, rengarenk olur. Çıkkıdı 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 falan diye böyle başlıyor. <laughs> Olur olur bak, bu olur ha. Ama peki şeyin Fatma'nın, Fatma değil kız, Meryem. Gelinler karıştı şu an bende. Hani bu düğün kadınlar arasında olacaktı. Erkekler ne geldi? Ben sizi boşuna mı gönderdim ya? Pazara göndermiştim ben bunları hepsini aslında. Şimdi bir tane daha düğün pastası keselim. Belki bu sefer Meryem'e yedirmesini başarırsın. Galip gidip de Fatma'ya yedirmezsin. Ya da kendin mi yiyeceksin? Hey! Neredesin? Fatma gelecek mi? Evet, şu an konfetiler patladı. Evet, herkes pasta alsın. Ben galiba yine kaçırdım. O pasta yedirme sahnesini yine kaçırdım. Şurada. Heh, evet, tamam. Bu sefer doğru kişiye yedirmesini başardım. Bravo sana. Haydi bakalım. Herkes artık pastasını yesin bakalım. Tamam. Evet, Meryem de pastasını aldı. Ay bu şey bozulmuş. Onu bir ara Mustafa sen onu bir hallet bakalım. Ya çok güzel oldu. Kızımız burayı sevdi ha. Gelip gelip buraya oturuyor falan. Böyle tatlı bir bölüm oldu. Yani çok uzun tutmayacağım bu bölümü. Sadece kına gecesi bölümü yapmak istedim ve çok tatlı oldu ya. Şuna bakın. Evet, bence tam anlamıyla kına gecesi oldu. Yani üstteki bindallıyı nasıl buldunuz? Benim çok hoşuma gitti. Ben bunu başka şeylerde kullanırım. Aslında bunu Hatice'nin düğünü için <laughs> ayarlamıştım ama Hatice'nin düğünü çok karambole gitti. Malum işte Ali ile yaşananlar falan filan. Neyse, kına gecesi yapmadan direkt düğüne bağlamış olduk onu.
Bu da bu şekilde tatlı bir kına gecesi olsun istedim. Yani dediğim gibi çok uzun bir bölüm olmayacak büyük ihtimal. Ama tatlı bir bölüm. Çünkü eski zamanlarda kına geceleri böyle çok meşhurmuş ya. Hani çok daha özen gösterilerek yapılan bir eylemmiş. Bizim de bölümlerimizde böyle olsun istedim. Neler yapılmış, neler yemeklere geldi. Bir sürü yemek var burada. Bu arada gelinimiz ne kadar hamarat olduğunu görüyorsunuz değil mi? Evet, yani sen gelinsin. Bu gece senin gecen ve otur bir kadın ya. Ama durur mu? Meryemciğim çok hamarat bir kız. O yüzden hemen tezgah sildi. Ve şimdi durmuyordu. Gerçekten hamarat kızımız. Evet, herkes şimdi pasta yiyor. Ya yaşasın, bütün aile burada. Erkekleri göndermiştim ama neden geldiniz ya? Neyse, ne yapalım işte, gönderemiyorum <laughs> tekrar. Bütün aile bir arada olsunlar. Düğün var diye gelmişler. Yani hepsi buradalar. Bu arada Hatice ne kadar yaşlandı değil mi? Saçları falan artık beyazladı. Ama en azından artık Hatice'yi mutlu görüyoruz. Çünkü bütün bölümlerde istisnasız hep üzgündü. Aa, Mustafa'nın da doğum günü geliyormuş. Mustafa da yaşlanacak. Vay be, yani Mehmet Çoban'la Emine Bacı'nın çocukları artık onlar da yaşlanıyorlar. Yani ikinci jenerasyon da artık yaşlı evresinde. Meryem yine durmadı ve bulaşıkları yıkamaya girdi. Bin dalgası üstünde kızımız bulaşıkları da yıkadı. Helal olsun diyoruz ve buradan alkışlarımızı gönderiyoruz kendisine. Evet bakalım. Şimdi masanın başına şey oturdu. Bunlar sürekli böyle yer değiştiriyor. Kalkıyor oturuyor falan. Buradan kalkıyor oturuyor. Şimdi masanın başında Hatice var. Evet, evimizin en büyük ablası. Ailemizin de en büyük üyesi. Evet ve şimdi artık sarılıyor. En çok da Kiraz'a teşekkür ediyor. Çünkü böyle bir gecenin organizasyonunda Kiraz'ın çok büyük etkisi var. Ve şöyle eltiler hepsi bir arada. Beyce sen ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Şunun tatlılığına bakın. Evet, düğünümüz böylece bitti. Beyce'nin de orada oturması çok tatlı. Böyle küçükken şey yaparlarmış ya, gelinin kucağına böyle küçük çocuk oturturlarmış falan ya. <laughs> Onun gibi oldu birazcık ama koltuğuna oturdu olsun. Ve şimdi bu da küçük görümce. Evet, küçük görümcesiyle de şöyle bir sohbet ediyor. İşte ailemize hoş geldin Meryem'cim falan diye. O da onunla sohbet etti.
Ah evet. Güzel düğün oldu be. Evet, ben sevdim. Ve şimdi artık yeni evli çiftimizi baş başa bırakıyoruz. Ve dedi ki sana bir düğün hediyesi. Yani çok teşekkür ederim her şey için. Yani pasta ama hani <laughs> siz bu pasta değilmiş de başka bir şeymiş gibi düşünün. Hani öyle olsun, tamam mı? Ve böylece teşekkür ettiler falanlar filanlar. Evet. Şimdi bir bebek yapalım. <laughs> Yeni evli çiftimize hemen bir bebek yapalım. Büyük ihtimal olmayacak çünkü ailemizin kapasitesi dolu. <laughs> Evet, böyle de işte Kiraz da dışarıda karları temizliyor falan. Biz de burada bu bölümün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kısa bir bölüm oldu ama telafi edeceğim mutlaka. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha ya bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir de videoyu beğenirseniz hani. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.